Etmek en büyük cihattır buyurdu Peygamber. Ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Sadakallahul azim. Nefsin merhaleleri vardır. Birçok ulema, birçok evliya nefsin merhalelerini anlatıyor. Nefsül emare var, nefsül levame var. Ama en güzel nefis hangi nefis? Nefsi mutmainne. Yusuf aleyhisselam gibi bir peygamber Züleyha'dan kurtulduktan sonra, o beladan, o musibetten kurtulduktan sonra ne diyordu? Kur'an ifadesiyle وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ. Ben artık nefsim iyidir, nefsime hakim olurum diyemem diyordu. Bir peygamber Yusuf aleyhisselam, benim iki yanım arasında olan bu nefis bende olduğu müddetçe bana kötülüğü emredecek diyen Yusuf aleyhisselam. Nefsi levameden, emareden geçmek lazım. Nereye? Mutmainneye. Mutmainneye geçtikten sonra ne diyorsun? Kur'an ne buyuruyor? Ya eyyetühen nefsul mutmainne, ey mutmain nefis, irci'i ila rabbiki, Rabbine dön. Radiyeten merdiye, sen ondan razı, o senden razı. Fedhuli fi ibadi, benim seçkin kullarımın arasına gir. Vedhuli cenneti, ardından da benim cennetime gir. Nefsi mutmainneye ulaştığın zaman Allah'ın seçkin kullarının arasına girersin. Girdiğin zaman da cennete girersin. Sen Allah'tan razı, Allah senden razı. Allah bizi o kullarından eylesin.
Amin.
Nefsin şerrinden hepimizi muhafaza eylesin. Vallahi kardeşlerim, nefis ne hacılığa bakar, ne hocalığa bakar, ne sofiliğe bakar, ne şeyhliğe bakar, ne ilme bakar, ne şuna bakar. Nefis insanı tepe takla alıp götürür. Aman aman. Nefsimizin şerrinden Allah'a sığınmamız lazım ve onunla son ana kadar mücadele etmemiz lazım. Bakın mesela 1,5 ay önce kalp ameliyatı geçirdim. Orada o anda muayeneye girdik. Doktor dedi bütün kalp damarların tıkalı, direktmen bypass ameliyatı %95'te kalabilirsin. Eyvah dedim. Demek ki ölüm bir an gelebiliyor ya, her an ensemizde ya Ezrail bak geldi ensede, haberimiz yokmuş. Ne dedim? Sadece eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Keşke ya Rabbi bu 50 küsür yaşımın tamamından hiç zerre kadar sana isyanım olmasaydı ve bu yaşımın tamamında sana itaatım olsaydı ve keşke hiç kimsenin kul hakkı üzerinde olmasaydı, kimsenin de kalbini kırmadan senin huzuruna gelebilseydim. Çünkü mal, mülk, her şey geride kalıyor. Öyle bir noktaya geliyor.
Kullu nefsin zâikatul mevt. Bütün nefisler ölümü tadacak. Değerli kardeşlerim, İmam Gazali şöyle diyor. Her gün, her gün Ezrail Aleyhisselam, İmam Gazali, İmam-ı Harameyn birçok eser yazmış. İhya Ulumuddin'in eserinin sahibi İmam Gazali 950 sene küsür sene önce yaşamış. İmam Gazali diyor ki her birimizin kapısını Ezrail Aleyhisselam günde 5 defa açıp kapatıyor. Alacağı varsa alıyor, alacağı yoksa şöyle diyor Ezrail her birimizin kapısında: وَلِيَ عَوْدَاتٌ وَلِيَ عَوْدَاتٌ hatta la يَبْقَى أَحَدٌ. Gideceğim, geleceğim, gideceğim, geleceğim, tek bir kişi kalmayıncaya kadar bu görevi devam edeceğim. Öyleyse bizi Allah'a götürecek Ezrail Aleyhisselam görevini yapacak ama giderken nasıl gitmemiz gerektiğini de şimdiden düşünüp ona göre amel etmemiz lazım. Allah bizi haktan, hakikattan, tariki haktan ayırmasın inşallah diyoruz. Bismillah. Kâlallahu Subhanahu ve Teala fezkuruni ezkurukum. Zikir konusunu böyle kısa özet gideyim. Allahu Teala okuduğum bu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Siz beni anın, ben de sizi anayım. İşte tasavvuf ehli ne yapıyor? Ehli tarik ne yapıyor? Allah'ı anıyor. Siz diyor ki Allah kullarına, bizlere sesleniyor, emrediyor. Namaz kılmak nedir? Farzdır. Niye? Allah'ın emri olduğu için. Oruç tutmak nedir? Farzdır. Niye? Allah'ın emri olduğu için. Zikir nedir? O da farzdır. Çünkü Allah emrediyor. Fezkuruni, beni anın. Ezkurukum, ben de sizi anayım. Siz beni anın, ben de sizi anayım. Zikir. Zikir nedir? Farzdır. Sabit-i Benani şöyle diyor. Yalnız sesi muhafaza edelim. Ayet okunduğu zaman ayet-i kerime şöyle diyor. Kardeşlerim, hele siz tasavvuf ehli var ya. İnnemel mu'minûne izâ zukirallah vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuna zâdetum îmâna. Gerçek müminleri Kur'an-ı Kerim tarif edince şöyle tarif ediyor. Hakiki müminler kimlerdir? Allah'ın adı anıldığı zaman kalbi titreyendir. Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanı ziyadeleşendir. Çünkü ayet okunduğu zaman dikkat edeceksin. Hadis okunduğu zaman dikkat edeceksin. Sabit-i Benani şöyle diyor.
Rabbim beni ne zaman anıyor ben biliyorum deyince hemen yanındakiler ya sen nasıl biliyorsun, sen gaybi mi biliyorsun? Sabit-i Benani diyor. Allah beni ne zaman anıyor ben Allah'ı biliyorum ben ne zaman andığını. Hemen yanındakiler itiraz ediyor. Yani sen gayipten mi haber alıyorsun? Hayır diyor. Çünkü Allah bizatihi buyuruyor. Siz beni anın, ben de sizi anayım. Ben nasıl biliyorum? Bu ayetle biliyorum. Ben Allah dediğim zaman o da beni anıyor. O da benim ismimi anıyor. Ahmet beni andı. Ya Mehmet beni andı, Hasan beni andı. Vallahi Allah dediğin an Allah da seni anıyor. Ya Kur'an öyle diyor. Ve kâlallahu subhânehu ve teâlâ fi kitâbil kerîm ve fi ayetin uhra Üzkurullaha zikren kesîrâ. Diğer bir ayette de Allah buyuruyor beni çokça zikredin. Zikredin ama çokça zikredin. Ve kâlallahu subhânehu ve teâlâ fi ayetin uhra ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve ku'ûden ve alâ cunûbihim ilâ âhiril âye. Bak Allah bizi tarif ediyor. Kimi tarif ediyor? Yani Allah diyor ki beni zikrediyorlar. Yezkurûnallah fiili muzaridir. Şimdi anıyorlar, gelecekte anacaklar. Şimdi zikrediyorlar, bundan sonra da beni zikredecekler. Nasıl? Kıyamen ayaktan zikredecekler. Ve ku'uden oturarak zikredecekler. Ve ala cunubihim yatarak beni zikredecekler. Yani biz Rabbimizi ayakta zikredeceğiz, oturarak zikredeceğiz. Yatağa girdiğimiz zaman zikredeceğiz. Zikrede ede ona gideceğiz. Zikredeceğiz ki o da bizi zikretsin. Anacağız ki o da bizi ansın. Vallahi hadislerde geçiyor, sahih hadislerde nasıl yerdekiler semaya bakıp yıldızları görüyorlarsa göktekiler de yerdeki evlerde zikir edilen evleri aynen o yıldızlar gibi yeri görüyorlar ve onlar da yıldız gibi, ışık gibi yerdeki o Allah'ın zikredildiği evleri seyrediyorlar. Görüyorlar vallahi. Vallahi zikir halkaları kurulduğu zaman melekler etrafında, o zikir halkaların etrafında halka oluştura oluştura semaya kadar gidiyorlar. Semadakiler de oradaki aynı ayı, güneşi, yıldızı semada gördüğümüz gibi onlar da yerdeki işte böyle zaviyeleri, tekkeleri, evleri, Allah'ın adının zikredildiği yerleri böyle ışıklar semaya saçıyor. Onlar da yeri öyle görüyorlar ve seyrediyorlar.
Ve kalallahu subhanehu ve teala fi zemmil münafıkîn. Bak Allah münafıkları da kardeşlerim şöyle tarif ediyor. Münafıklar kimlerdir? Onlar da ve la yezkurunallâhe illa kalîlâ. Ayette bunları söylüyoruz. Delilimiz Kur'an'dır. Bugün yine misafirlerimiz gelmişti. Orada da o hadisi hatırladık hep beraber. Allah Resulü ne buyuruyor? İnni terektu lekum şey'eyni in istemsektum bihima len tadille ebeda. Ben size iki şey bırakıyorum. Siz o bıraktığım iki şeye sarıldığınız müddetçe delalete sapmazsınız. Nedir onlar? Biri Kur'an, ikincisi benim sünnet-i seniyemdir buyuran Hazreti Ahmed Mahmud Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Münafıklar ne yaparlar? وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا. Onlar Allah'ı çok az ne yaparlar? Zikrederler. Haftanın 7 günü 5 vakit namaz kılmazlar, cumadan cumaya giderler. Bu azdır işte. Allah bizi yaratmış. Geçen gün bazen akademisyenleri de böyle izliyorum. Hemen kıvırıyorlar, hemen değiştiriyorlar. Hemen bir sıkıntı oldu mu makam mevki gidecek. Hayır kardeşim, niye değiştiriyorsun? Hüküm neyse sana ait değildir. Allah'ın hükmü ise söyleyeceksin. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hükmü ise söyleyeceksin. Dört mezhebin hükmü ise söyleyeceksin. Korkmana gerek yok. Hak ve hakikattan asla taviz yok. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz güneşi sağ avucuma, ayı sol avucuma koysanız vallahi beni bu davamdan vazgeçiremezsiniz. Muhammed Emin'in bir başı değil bin başı olsa hepsini de kesseniz vallahi bizi bu hakta hakikattan hiç kimse çeviremez, yolumuzun önüne de engel olamaz. Bütün kağıtları kaldırsalar, bütün kalemleri kaldırsalar sadece Allah'ın hükmü yazılmasın diye vallahi derimi kağıt yaparım, kanımı da mürekkep yaparım, yine Allah'ın hükmünü yazdırırız. Biz öyle Allah'a iman etmişiz. Bilal-i Habeş Hazretleri Arabistan'ın kızgın toprakları üzerinde sırt üstü yatırılmış, göğsünün taşıyamayacağı ağırlıkta taşlar konulmuş, üstelik bununla da durmuyor, zulüm devam ediyor. <coughs> Kırbaçlarla kırbaçlanıyor. Ey Bilal, Allah'ı inkar et diyor, yoksa bu eziyette ölürsün diyorlardı o kafirler, Ebu Cehiller. Ama Bilal-i Habeş hakiki bir imanla iman etmişti. Çok da okumuş değildi.
Çok da büyük bir allame değildi. Tefsiri, hadisi, fıkhı, şeriatı da hepsini bilmiyordu. Daha yeni iman etmişti. Ama bu eziyete maruz kalmasına rağmen hakiki bir imanla iman etmişti Bilal-i Habeş. O ne cevap veriyordu? Vallahi göğsüme bir taş değil, bin taş koysanız, bir kırbaç değil, bin kırbaçla vursanız, işte haykırıyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Dava budur. İman budur. Böyle iman etmek lazım. Hazreti Yasar'ı sahabe hayatını okuyun. Bir deveyi günlerce aç bıraktılar. Bir deveyi günlerce susuz bıraktılar. Aç olan devenin önüne suyu, susuz olan devenin önüne otu koydular. Vücudun iki eşit şekilde ayrılabilecek şekilde bağladılar. Ey Yasar dedi, bu davadan vazgeç, inkar et, yoksa vücudun iki parçaya ayrılacak dediklerinde Hazreti Yasar'ın cevabı ne oluyordu? Çok hakiki bir iman vardı. Vallahi benim vücudumu iki parçaya değil, 2000 parçaya ayırsanız da benim davam hak davadır. Bu davadan vazgeçmiyorum. İşte haykırıyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Böyle iman edeceğiz kardeşlerim. Davamız budur. Davamız hak davadır. Yolumuz hak yoldur. Allah bizi bu haktan, hakikatten ayırmasın inşallah. Evet, bir 5 dakikayla toparlayayım. Ve kâlallahu subhânehu ve teâlâ ve lezikrullâhi ekber. Evet, bütün ameller üstündür ama Kur'an ifadesiyle en güzel ibadet, en üstün ibadet zikirdir, Allah'ı anmaktır, Allah'ı zikretmektir. İşte tasavvufun yaptığı da budur. Ben bugün Molla Cami'nin hayatını okudum. Talebelere geçen gün medresede de söyledim. Molla Cami o da kime bağlıydı? Bütün alimler ve ulemaların hayatını inceleyin. Mezheben bir yere bağlıdır, meşreben bir yere bağlıdır. Mezheben ya Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbelidir mutlaka. Ama meşreben ya Nakşi'dir, ya Rufai'dir, ya Kadiri'dir. Seyyid Ahmed Rufai Hazretlerinin babasını kaç yaşında kaybetti? Yine bugün hayatını okudum. 7 yaşında hayatını kaybetti, yetim kaldı Seyyid Ahmed Rufai. Fatıma'nın oğlu Ali'nin, Ali'nin oğlu Fatıma'nın oğlu Seyyid Ahmed Rufai Hazretleri.
Ya bunlar Seyyid Ahmed Rıfai kaç sene önce o mürşitliği devam etmiştir. Diyor tasavvuf ne zaman vardı? Dün mü, evvelsi gün mü? Yeni mi çıktı? Tasavvuf yeni değil. Peygamber döneminde de değil. Alim ve ulemaları bir inceleyin, iyice ilmin derinlemesine girin. Tasavvuf tam Adem'den başlamış, son peygambere kadar devam etmiş ve ebedül ebed de devam edecektir. Hodri meydan, kim geliyorsa gelsin tasavvufun ne olduğunu anlatalım. <coughs> Kusura bakmayın, ameliyat olmuşuz ama uzun zamandır Mustafa Efendi biz sohbet etmedik. İlk defa sizi burada ediyoruz. Onun için durmak istemiyoruz yani. Onun için böyle biraz uzattık. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem Men ahabbe en yerta'a fi riyadil cenne felyekthur zikrullahi azze ve cel. Kim cennetin nimetlerinden yemek istiyorsa, yani cennete girmek istiyorsa o zaman Allah Celle Celaluhu'yu çok zikredin. Süleyman Çelebi ne diyor? Bir kez Allah değilse aşkıyla lisan, dökülür cümle günah misli hazan. Hep beraber Allah Celle Celaluhu. Vallahi bütün günahlar dökülür. Öyle diyor ulema, öyle diyor. Ve kâle Resul sallallahu aleyhi ve sellem suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyül a'malu evdel fekâle en temûte ve lisanuke ratbun bi zikrillahi azze ve cel. Allah Resulüne soruldu, ya Resulallah, ya Resulallah, Allah'ın yanında en evdel, en faziletli amel hangisidir? Öldüğün zaman dilinin Allah zikriyle ıslak olmasıdır. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Eğer hep tevhid çekmişsen öleceğin zaman son anda da yine ne yapacaksın? <clears throat> Yine tevhidle gidersin. Bir doktor bana hastanede ne dedi bu sefer? İlk defa duydum. Dedi hocam dedi, Kur'an'la ameliyata girenler uyanınca Kur'an okumaya devam ediyor daha kendine gelmeden. Ama türküyle giren de oldu. Kalkınca da uyanınca yine türkü söylemeye devam etti. Ya nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Onun için Allah bizi zikirden kesmesin, dilimizi de fikrimizi de ondan kesmesin. Daha neler öğreneceğiz ha. Ve kâle Resul sallallahu aleyhi ve sellem seb'atun yuzilluhumullahu azze ve celle fi zillihi yevme la zille illa zilluhu min cümletihim reclun yezkurullaha haliyen fefadet aynehu min haşyetillah. 7 sınıf vardır ki sahih hadistir, kutsidir ve birçok sahabe rivayet etmiştir. 7 sınıf vardır ki yarın mahşer gününde bazı insanlar dizine kadar, bazıları göbeğine kadar, bazıları boğazına kadar, bazıları kulak yumuşaklığına kadar hadistir ha. Kardeşlerim, terlerin içerisinde olduğu bir günde Ama ben yedi sınıfı arşımın gölgesinde gölgelendireceğim. Kimlerdir onlar? Yalnız bir yerde olduklarında Allah'ı hatırlayıp, Allah'ı zikredip gözyaşı dökenlerdir buyuran Peygamber Zişan aleyhissalatu vesselam'dır. Allah bizi onlardan eylesin. Bitiriyorum. Ve kâle Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu enne, biraz önce söylemiştim, enne ehle semai le yeteraune buyute ehlel erdi elleti yuzkeru fiha ismullah teala kema tetera'un nucum. Vallahi nerede Allah zikrediliyorsa yeryüzünde, Allah adı anılıyorsa, biz yerdekiler gökteki yıldızları gördüğümüz gibi o göktekiler de o zikredilen yerleri öyle görüyor. Parlak parlıyor oralar. İşte buraların nuru semaya kadar da gidiyor ve semadakiler de burayı seyrediyor. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem mâ min abdin tevedde'e, bunu dikkat edin. Mâ min abdin tevedde'e fe ahsenel vudu thumme rafa'a tarfahu ila sema fekâle eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh illa futihat lehu ebvâbel cenne yedhulu min eyyuha şâ'e. Cennete gitmek kadar kolay bir şey yok ki. Peygamber Zişan aleyhissalatu vesselam buyuruyor, kim güzel bir abdest alırsa, İmam-ı Azam'a göre abdestin farzı kaçtır? Dörttür. Ne yapacaksın? Yüzünü, kolların dirseklerle beraber, başın dörtte biri, ayakların topuklarla beraber. İmam-ı Şafii'ye göre kaçtır? Altıdır. Bir niyeti ekleyeceksin bu dördüne, bir de tertibe riayet edeceksin. Güzel bir abdest aldıktan sonra başını semaya kaldıracaksın. Hep kasaya, cebe, keseye değil. Bazen de semaya bakacaksın. Ferci'l basara hel tera min futur. Başınızı kaldırın, semaya bakın. Hiçbir yarılma, çatlama var mı diyor Allah. Bazen bakacaksın. Başını kaldırıp abdestten sonra baktıktan sonra şöyle dersen, ben şehadet ederim Allah'tan başka ilah yok. Vahdehu la şerike. Allah birdir, eşi ve ortağı yok. Ben şehadet ederim Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam da onun kulu, Resuludur derse, cennetin sekiz kapısı var. Cehennemin kaç kapısı? Cehennemin yedi kapısı. Cennetin sekiz kapısı açılır ve o kişi istediği kapıdan cennete girer. Allah hepinizi, hepimizi cennetine dahil eylesin. Geceniz hayırlı olsun, bereketli olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Allah rızası için El Fatiha.